Hadi bakalım.
Selamlar. <laughs> Buyurun buyurun gelin. Hiç de haberim yoktu gerçekten. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımın beşinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda evimin vlogunu çekmek üzere. Arkadaşım Emre bana kameramanlık yapıyor. Hoş geldin Emre.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
O zaman yavaşça geçebiliriz. Ayakkabılarını çıkart, geçelim.
Ayakkabıyı çıkardık da bir tabur ayakkabı var. Nereye koyacağız burada?
Doğru söylüyorsun, misafirler için ayakkabılık düşünemedim. Yani benim ayakkabılarım burayı kaplıyor ve bunun daha buzdağının görünen kısmı arkadaşlar. <laughs> Bu daha fazla ayakkabım var. Biraz tutku gibi bir şey düşünün bunu. Gel gel. Videoya başlamak için ben ters ışığa geçmeyeyim. Şöyle rahatça konuşalım. Evet, öncelikle nasılsınız arkadaşlar? Bunu sormak istiyorum sana. Sen de arkadaşlar adına cevap verebilirsin bana. Arkadaşlar adına cevap vermek istersen de şu anda verebilirsin. <laughs> Aynı şeyi söyledim.
Tabii ki de. Evet, ben onların ee, içsi dışa vurumu olacağım biraz.
İç sesi ol. Evet. Onlar adına bu ev için sorular sor, eleştiriler yap. Bu evde tamamen onlar adına konuşmanı istiyorum senin.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar gelecek. Yavaş yavaş gelmek üzere. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Ben de bu şekilde motive olarak yola devam ederim. Teşekkür ederim şimdiden. Öptüm sizi. Evet, şu anda biliyorsunuz ki ben yeni eve taşındım. Bu ev iki artı bir, önceki evim bir artı birdi. Önceki evim karşı dairem aslında. Bir karşı daireye taşındım ve bu benim için çok kolay oldu. Tamamen sürükleyerek eşyalarımı buraya getirdim. Taşınma aşaması benim için kolaydı. Ama iki artı bir evi doldurmak biraz zor oldu benim için. Çünkü o ev ufaktı ve rahat rahat doldurmuştum. Belki Onedio'nun videosundan hatırlıyorsunuzdur. Salonda her yerde Marvel karakterleriyle alakalı ürünlerim vardı. Ama bu evde öyle bir şey yapmak istemedim. Salonu sade tuttum. Marvel'la alakalı ya da figürlerle alakalı, hobilerimle alakalı her şeyi bir odaya dizdim. O odaya da birazdan geleceğiz. Hatta belki de bu videonun sonunda geleceğiz. Bilemeyiz. Pıt diye videonun sonuna gelmeyin. Belki de videonun sonunda değil. Belki de salondan hemen oraya atlayacağız. O yüzden öyle geçe geçe bu videoyu izlemeyin lütfen. Şimdi arkadaşlar adına benim çocukluk arkadaşım Emre eleştiriler yapacak, sorular soracak. Sendeyiz Emre.
Mutfaktan başlayalım istersen.
Başlayalım. Bak şu anda sen salondasın. Ben şu anda mutfaktayım.
Son derece pratik.
<laughs> Evet, Amerikan mutfak olduğu için bu şekilde arkadaşlar. Ama ben Amerikan mutfak olduğu için birazcık rahatsızdım. O yüzden de mutfağı bölmek adına böyle bir mutfak adası aldım. Mutfak adasında gördüğünüz şu iki detay beni üzen bir detay. Ben bunu Ikea'dan aldım arkadaşlar. Ama defolu bir üründü bu. Fırsat köşesini bilirsiniz. Mutlaka herkes oraya girer Ikea'da. Ben de girdim ve bu adaya aşık oldum orada. Bu detayları umursamadım. Ben burayı şimdi gördüğünüz üzere üstünde macun var. Sıva çektim. Bunu onarmak istiyorum. Bu benim için aynı zamanda bir hobi olacak aslında. Adam edeceğim bu adayı. Ama iyi oldu bence. Hatta şöyle göstereyim. Çekmecesi falan var bunun.
Buraları açılabilen çekmece. Güzel detay oldu. Evin biraz daha kullanışlı olması adına güzel bir detay oldu. Burada buzdolabım var. Bu arada bir şey ister misin? Bir şey içer misin?
Bir çay kahve içerdik ya.
Kahve vereyim sana. Hem de bak ne bardağı bu.
Rick and Morty.
Sen seversin.
Avengers'ı daha özel. İnsanlar için herhalde saklıyoruz.
Avengers'ı benim gibi olan, benim gibi Avengers'a ya da Marvel'a karşı tutkulu olan insanlara tercihen verdiğim bir bardak olarak görüyorum. Bunu da sen Rick and Morty seviyorsun, seversin diye, arkadaşlar da seviyordur diye arkadaşlar adına da birazcık sana bunu vermek istiyorum. Bir yudum al, sonra devam ederiz. Sonra içersin çekimden sonra. Oh.
Oh.
Afiyet olsun. Evet, mutfak böyle. Şuraya kahve makinesini koydum. Yanına ufak tefek çiçekler, sular falan filan. Şöyle bir alet var arkadaşlar. Burada da işte karışım yapıyorum. Sonra onu mixliyorum. Mikser babında yani. Mixledikten sonra da içiyorum. Aynı zamanda bu suluk olarak da kullanılabiliyor. Güzel bir ürün. Ürün reklamı yaptık durduk yere ya. <laughs> Neyse, bu böyle bir mutfak adası. Burası sıradan bir mutfak gördüğünüz üzere. Sade tuttum. Ufak tefek buraya bir şeyler yapılabilir. Ben hatta düşünüyorum bu dolapları çıkabilen bir plastitip diye bir sprey var arkadaşlar. Onlarla kaplayıp sonra da evden ayrılırken fıt diye söküyorsun. Vıt diye ama bak o önemli. Fıt diye söküyorsun, çıkıyor, eski haline geliyor. Yani depozitoda yanmıyor ya da bir kiracı olarak sıkıntı yaşamıyorsun. Buraları kaplamayı düşünüyorum gri tonlarıyla. Öyle mutfağım burasıydı. Mutfak bence bitti şu anda. Sizin de sormak istediğiniz bir şey yoksa tabii Emre Bey ve izleyicilerim.
Başka Avengers yok.
Avengers'larım var, bardaklarım vesaire var. O odada, o odaya gideceğiz, hobi odasına.
Ben...
Burası yemek masası. Bu yemek masasında hem yemeğimi yiyorum hem çalışıyorum. Kurgularımı, editlerimi ya da herhangi bir işlerimi ben burada oturarak çalışıyorum aslında, yapıyorum. Çünkü daha hobi odamda çalışma ortamı sağlayamadım. Masa falan kurdum, her şeyi kurdum ama o da bir türlü bitmiyor. Hikayelerimden de görüyorsunuzdur. Hatta şu an Instagram'ımı koyuyorum buraya. Benim günlük hayatta ne yaşadığımı görmek isteyenler beni Instagram'dan takip edebilir arkadaşlar. O odayı bir türlü bitiremiyorum. Bunu Instagram'da takip edenler biliyor zaten. O yüzden şimdilik burada çalışıyorum ama güzel, ferah bir ortam yani. Camı açıyorum, ışık var. Gayet güzel bir ortam. Bu benim çalışma masam. Buraya geçebiliriz. Bu da IKEA. Bu arada evimdeki her şey IKEA. IKEA olmayan bir şey var mı?
Ben.
<laughs> Burada çiçeklerim var. Neden bu kadar çiçek var diyorsanız da ben çiçekleri çok fazla seviyorum arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey aldım Ikea'dan. Buna çiçeklik mi denir, ne denir bilmiyorum ama çiçekleri koyunca gayet güzel durdu. Ahşap ve yeşillik ikisi birbirini tamamlayan detay bence. Çok tatlı oldu. Böyle. Bu da çalışma masamın, yani pardon özür dilerim, yemek masamın devamındaki bir ortam olmuş oldu benim için. <laughs> Bu da böyle yemek masamın yanındaki bir ortam oldu aslında benim için. Doğal bir ortam. Burası terasım. İstiyorsan terasa sıçrayalım direkt buradan itibaren.
Hadi gidelim bakalım neler varmış.
Bir terasım var. Hiç kullanışlı değil şu anda. Çünkü daha başlayamadım terası düzenlemeye. Buyurun, detay alabilirsiniz.
Yani gördüğünüz üzere daha hiçbir şey yok burada. Bunu aslında bir videoya saklıyorum ben. <laughs> Yok, aslına bakarsanız vakit harcayamadım buraya. Evin genel olarak içine odaklanabildim. Zaten kış ayıydı taşındığımda. O yüzden burası ne yaparsam yapayım yağmur çamur oluyordu. Şimdi adam akıllı yaz mevsimi geldi. O yüzden de buraya detaylı girişmek istiyorum. Bir masadır. Bu çıkıntılara yastıklar, puflardır. Gayet güzel şeyler düşünüyorum aslında. Terası yeniledim diye bir video yaparım muhtemelen. Güzel olacak diye düşünüyorum. Şimdilik ben burayı kapatıyorum. Göz rahatsızlığı vermesin size. Göz rahatsızlığı neyse. Evet, şimdi salona geçebiliriz. Çünkü sen şu an ya salondasın ya mutfaktasın. Bir arada kalmış gibisin. Gel istersen salona doğru.
Meridian'dayım ben şu an.
<laughs> Burası da şu anda salonumuz. Allah. <laughs> Burası kitap okuma köşesi arkadaşlar ama hiç burada oturup da kitap okudum mu diye sorarsanız hayır, okumadım. Çünkü şu kanepede oturup yatarak kitap okumak var keyifli bir şekilde. Ya da şurada iki büklüm kitap okuma var. Bence kitap okumak ya da herhangi bir aktivite yapmak, bir dergi okumak, gazete okumak rahat koşullarda olması gereken durumlardır. O yüzden de burada hiç oturup da şöyle ışığı da alıp kitap okumadım. Ama güzel bir atmosfer. Yani hoşuma da gitti. Bütün böyle eve hakimim ve sorgu sual ortamındaymışım gibi.
Bence de burası daha rahatmış.
<laughs> Devam edelim o zaman. Şu taraflara doğru gidelim. Bak, PlayStation. Bu PlayStation'ın anısı ve hissiyatı bende gerçekten farklı. Normal bir PlayStation değil arkadaşlar. Bu özel bir PlayStation serisi. Ben iki bin on sekizde bu ürün çıktığı zaman almayı çok istiyordum arkadaşlar. Ama bir türlü bulamıyordum. Ondan sonra geçen sene ben bu ürünü buldum. Koşa koşa gidip aldım. Şu an fotoğrafları görüyorsunuz. Ondan sonra gördüğünüz üzere ne kadar mutlu olmuşum bunu aldığımda. Ben de anısı farklıdır bu ürünün. Onun yanında burada bir Apple T V var. Apple T V'den çok memnunum arkadaşlar. Çünkü filmlerimi, dizilerimi vesaire hepsini ondan izliyorum. Burada da bir tane Nintendo Switch'im var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere kullandığım güzel bir ürün. Ben biraz geek bir insan olduğum için bu tarz şeyleri gerçekten çok fazla seviyorum. Dışarıdan geek gözükmüyor olabilirim. Geek ne diye soracak olursanız da geek, bunu buraya koyduğumuz zaman arkadaşlar televizyona yansıtmış oluyor otomatikman ve ben de kanepede rahatça oyunumu oynayabiliyorum. İlla elde oynamak zorunda değilsiniz bunu.
Onu geç de.
Heh.
Nintendo'yu versene iki gün.
Buyur.
Şimdi değil, ben onu çekimden sonra alırım.
Peki. O zaman devam edelim arkadaşlar. Burada bir tane keyboard görüyorsunuz. Denge tahtası bu. Bu ürünü ben Gargamel'den aldım. Bak, bu reklam olabilir. Gargamel'den aldığım güzel bir ürünümden bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Hemen şöyle bir test edeyim isterseniz.
Evet, Arda'nın düştüğü anı kaçırmayalım.
Ben düşmem. Ben düşecekmiş gibi olurum ama düşmem.
Hadi bakalım.
Size dönük yapayım o zaman şöyle. Hazır mıyız?
Arda düşüyor, oynat bakalım.
Sehpayı itelim. Şöyle gördüğünüz gibi bunun üstünde böyle dengede kalmaya çalışıyorsunuz. Ben şu anda dengedeyim. Hop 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 hop. Hop hop. Denemek ister misin bu arada Emre?
Yok, teşekkür ederim. Elimde kamera var, bir sakatlık çıkmasın şimdi.
Kamerayı devralırım canım, ne olacak?
Teşekkür ederim.
Bu ürünün güzel yanı insanın vücudundaki her bölgeyi, her kası sıkılaştırıyor ve bunu eğilerek yaptığınız zaman daha da terliyorsunuz ve daha da yoruluyorsunuz. Ya bence benim görüşüm yarım saat bunu yapsanız ter içinde kalıyorsunuz ve iyi bir kalori harcıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dengedeyim şu anda. Hala da dengedeyim. Bu ürünün güzel...
Oğlum şu telefonu bir sessize alır insan. Çekimdeyiz.
<laughs> Bir de kendi çekimim hani kendi şeyim.
Çekimde. Kim?
Ama bak bu telefon önemli. Tamam, kapatabiliriz. Off the record bu.
Kapatma.
Alo. Efendim Alp abi. İyi abi, senden ne haber?
Görün görün arka planı böyle.
Gerçekten mi? Ne zamana kadar hani gelme şansım olabilir? Yani konuşamıyorum şu anda heyecanlı. En yakın ne zaman gelsem olur? Ya aslında şu anda video çekiyorum ama bu ürünü de bir an evvel almak istiyorum. Çekime mola verip bir anda gelip alsam sonra çekime devam etsem olur mu Emre? <laughs> Senin için sıkıntı olur mu? Şu anda telefon kapatınca anlatacağım. Sen niye çekiyorsun ki hala bu arada? <laughs> Ya tamam abi o zaman.
Ben şu an açı deniyorum ya.
<laughs> Tamam abi o zaman ben gerçekten şu anda hazırlanıp çıkacağım. Çok heyecanlandım. Orada görüşmek üzere o zaman. Tamam, kendine iyi bak. Görüşmek üzere abi. Görüşürüz.
Ne oldu?
Oğlum Kaptan Amerika kalkanı bekliyordum ya ben, iki yüz senedir Türkiye'de yoktu.
He?
Gelmiş Dreamers'a. Alp abi aradı şimdi. Gidip onu alacağım.
İyi. Ben, ben, <laughs> ben de burada artık.
<laughs> Sen bekle. Geldiğimde bak salonu zaten bitirdik. Geldiğim gibi banyodur, yatak odasıdır, odadır devam ederiz. Ben şu an çok heyecanlandım. Ben gidiyorum.
İyi hadi.
<laughs> Bekle, lütfen bekle. Yani bak buradan Kadıköy'e gidip gelmem bir saat en fazla. Git gel bir saat.
Hayır.
Orada oyalanmayacağım.
Çok bekletirsen Groot'a dönüşebilirim.
Yok, çok bekletmeyeceğim. Beni bekleyin arkadaşlar. Sen de yani çekme ben yokken. Çeker misin? Ne yaparsın acaba şimdi gizli köşeleri falan mı dolanırsın?
Sen bekle sen, sen ben neler çekeceğim bak. Arkadaşların asıl merak ettiği her şeyi ben halledeceğim.
Ben gidiyorum. Bence kamerada hafıza kartının yerini boşu boşuna harcama arkadaşım. bir lira niye çıkıyor ya? Hadi öpüyorum. Selametle.
Oh be. İki kayıt yapalım şurada. Figür odasına gideceğim. Evet, Arda aradı az önce. Gelmiş. Çocuk gibi heyecanlı.
<laughs> Oğlum beni böyle mi bekliyorsun sen?
E, arayınca dedim şeyi görelim senin bu heyecanını.
<laughs> Oğlum gittiğimden beri böyle bekliyorsun orada.
A- aynen böyle bekliyorum.
<laughs> Onun gibi olmuş. <laughs> Çok heyecanlıyım şu anda.
Bu mu?
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Nefis.
Oğlum şunun devasalığına bak, büyüklüğüne bak. Ağır da.
Biraz, biraz da ağır sanki.
Bekle bir elimi yıkayıp geliyorum.
Bence de.
Niye çekiyorsan her şeyi?
Oğlum ben böyle doğum fotoğrafçısı gibi <laughs> şey çekeceğim.
Gerçi doğal olmak lazım bu YouTube aleminde. Bence YouTube aleminde değil, her alemde genel olarak doğal bir insan olmak gerekiyor.
Evet.
Neyse doğal olalım bari. Eve geldiğim gibi yirmi saniye, yirmi beş saniye elimi yıkıyorum arkadaşlar. Böylelikle korona olmuyorum. Şu ana kadar olmadı. Olmayı da düşünmüyorum. Çünkü dikkat ediyorum.
Tarkan'ın Kuzu Kuzu'nun nakaratını söyleyince yirmi saniye oluyor.
Ha.
<laughs>
Bunu deneyeceğim. Evet, her zaman bornozuma ben elimi silerim. Madem doğallık istiyorsunuz benden, alın size doğallık. Bornozuma elimi ben silerim. Sanki yanlış bir şey değil. Tuvalete geleceğiz birazdan. İlk şu ürünü açmak istiyorum. Şu an ışık iyi mi? İstersen sehpada da bu kutu açılımını gerçekleştirebiliriz.
Yo iyi. Bir saatte geldiğin için gerçekten.
İçinden bir salatalık çıkması yok mu?
Salatalıklar bence. <laughs> Evet, ana kısım bitti. Baba kısım geldi. <laughs>
Bak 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 esprilere bak.
Tamam, ne yapayım, çok heyecanlıyım. Sen yurt dışlarından mı geldin? Sen koronalı mısın bana?
Muhtemelen.
<laughs> Elimi ben yine de yıkayayım. Şu dış kabına dokunduğum için.
Mutfakta yıkama.
Niye? Bak, mutfak için üretilmiş Palmolive'in <laughs> mutfak sabunu var. Niye ben bir anda video kutu açılımına döndü, ürünü aldım gittim, ne oluyor gerçekten anlamıyorum. Bir de şimdi aklıma geldi, çok güzel bir haberim var size. Yani muhtemelen zaten bu haberi siz videonun başlığında ya da tam yanında gördüğünüz için şu an sürpriz yapamıyorum size. O kötü bir şey. Arkadaşlar, Alp abiyle konuştum. Bu ürünün aynısından sizlerden bir kişiye hediye edeceğiz. Bu ürün şu an Türkiye'ye yüz tane geldi arkadaşlar ve otuz tanesi satılmış bile. Daha bugün gelmiş. Ona rağmen otuz tanesi satılmış. Ben de o yüzden hemen koşa koşa gittim kapılmasın bitmesin diye. Sizin için bir tanesini ayırttırdım. Onu da bu videoyu izleyen arkadaşlardan bir kişiye hediye edeceğiz. Nasıl mı olacak? Bu videoyu paylaştığım gün ben aynı zamanda da bir post paylaşacağım arkadaşlar. O posta üç arkadaşını etiketleyen, beni ve Dreamers'ı takip eden arkadaşlardan bir kişiye bu ürünü hediye edeceğiz. Yani bu ürün değil, bu ürünün aynısından hediye edeceğiz. Ve aynı zamanda da iki kişiye figür hediye edeceğiz arkadaşlar. Legends figürü. Onu da şu an ekranda görüyorsunuz, Legends figürünün ne olduğunu bilmeyenler için söylemek istedim. Yani totalde üç kişi çok şanslı bu videoyu izleyen. üç kişi gerçekten çok şanslı. Bakalım kimler kazanacak. Daha fazla uzatmadan bence ürünü açayım quick bir şekilde. Çünkü video dağıldı. Şu an ev vlogu bir anda kutu açılımına döndü. Şurada bir açma detayı var. Ters açtım galiba. <laughs> Bu arada bu, arkadaşlar bu kalkan sekseninci yıl özel serisi. Yani eski kalkanlara benzemez öyle. <laughs> sekseninci yıl özel kalkanı biraz daha böyle çizgi romandaki kalkana benzeyen bir materyali var. Yani metal değil, biraz daha plastik tarzda. Olsun, sonuçta kalkan kalkandır. Ürünü şu an ters açtığım için şöyle dikkatli bir şekilde çevireceğim şu anda.
Şu ışığı açayım mı ya? Bulut geçiyor da herhalde.
O zaman ürünü açabiliriz. Bir de ben kutulara değer veriyorum arkadaşlar, her şeye verdiğim gibi. Hani narince açıyorum çünkü ben bu kutuları saklıyorum. Çöpe atmıyorum. Hazır mıyız? Wow, şu detaya bakar mısınız ya? Çok güzel. <laughs> Ben bunu daha sonra burada inceleyeceğim, mıncıklayacağım, kurcalayacağım, takılacağım bununla. Çok heyecanlıyım.
Bu arada benim de sana bir sürprizim var.
Nedir?
Çok güzel, çok sevineceksin. Gel geçelim şöyle biraz.
Bak, ben sürprizlere bayılan bir insanım. Gördüm bak, bu sürpriz beni ne kadar mutlu etti. Havalara uçuyorum. Şu an bu video bitsin de ben bununla takılayım istiyorum. Nedir sürprizin?
Bundan daha çok mutlu edecek seni. Kap Kapıyı bir açsana.
Allah Allah, iddialı. Kapıyı açayım. Biri mi?
Dış kapıyı.
Kim geldi?
Sen bir aç.
<laughs>
<laughs> Kaptan Amerika geldi.
Böyle giriyor içeri.
<laughs> Aç aç.
<laughs>
Sen aç. Sen bana güven. Aç aç.
Ee?
Biraz daha geriye bak. Aşağıya. Aşağı aşağı.
<laughs> Ya.
<laughs> Arkadaşlar heyecandan, gerçekten heyecandan anahtarı kapıda bırakmışım. Emre, sen bunu nasıl fark ettin, gördün peki?
Yorumlara gelecekleri tahmin ettim.
Ya benim arkadaşım zeki gerçekten. <laughs> Boşa benim arkadaşım değil. <laughs> Kendimi övüyorum burada.
Aa, tabii tabii tabii.
Ben olduğum için arkadaşım zeki falan diye. Tamam, salonu bitirdik bence. Anahtarı da bulduğumuz iyi oldu. Bak o anahtar kaybolabilirdi. Şu adanın şuralarına fırınlarımı koydum. Bunu göstermeyi unuttum bu arada. Burada mikrodalga fırınım var. Burada da normal fırınım var. Güzel oldu. Daha kullanışlı oldu. Oraya koyunca çok kalabalık olurdu tezgahta. O zaman gel tuvalete gidelim. Burası da ufak, minnoş bir tuvalet. Burada böyle bazı ürünlerim var. Bunlar tüy alıcılar. Özellikle siyah giydiğim zamanlar üstümde tüy olursa direkt bunlarla böyle böyle alıyorum. Yani bana soruyordun ya Marvel Marvel. Al sana Marvel'lı tüy sökücü.
Hı.
Burada da seyahate gidersen şampuandır, diş macunudur, bir şeydir koymak için zerdevatlar var. <laughs> Ondan sonra bu benim diş fırçamın kabı.
Zerzevat.
Şöyle çok şık bir kabı var. Hem de bunu buradan şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu benim çamaşırlarım, kirli çamaşırlarım. Kirli çamaşırlarımı görmek ister miydiniz falan diye.
Kendimi atacağım.
<laughs> Öyle yani normal lavabo. Burada benim ürünlerim var. Bakım ürünlerim.
Bakın.
Bakın. <laughs>
Ay, <laughs> çok kötü.
Mesela burada benim suratımı beyazlatıcı bir ürün var. Bazen suratım yanıyor ya da böyle karanlık gibi görüyorum suratımı. Burada İşte bunu sürüyorum böyle.
Şu an biraz karanlıkta kaldım.
Sonra duruluyorum. Suratım birazcık daha beyazlıyor. Burada detoksum var. Bunu da böyle suyla yıkıyorum. Suratım daha da ferahlıyor ve nemleniyor. Daha gıcır gıcır duruyor suratım. Onun dışında işte bak Marvel'lı bir kulak çubuğu.
O da var.
O da Marvel yani. Tıraş makinem var, diş fırçam var. Klasik normal bir lavabo, normal bir tuvalet. Burada benim bir aynam var. Böyle yaklaşıyor. İstersen full zoomlu, istersen otofokusta falan <laughs> demeyelim. Böyle bir aynam var. Bunu da seviyorum. Tıraş olurken özellikle çok yardımcı oluyor bana. Burada duşakabinim var. Duşakabinde de bir, bir iki detay göstermek istiyorum. Bak bak keseye bak. Bu bile Marvel. Hatta şöyle göstereyim. Bunu eline takıyorsun böyle.
Zırhını onunla mı temizliyorsun?
Yok ya, o direkt böyle kendini böyle rahatça temizlemek adına aldığım ürünler. Öyle burada da şampuanlar, bilmem neler falan filan. Artık yatak odasına geçebiliriz bence. Evet, burası da böyle bir oda arkadaşlar. Hobi odama ve salona çok fazla vakit ayırdığımdan dolayı buraya fazla vakit ayıramadım. O yüzden şimdilik bu şekilde. Başlayalım anlatmaya. Burada bir aynamız var. Bu ayna Ikea'nın aynası. Yine her zamanki gibi Ikea. Yanına bir tane kılıç çiçeği koydum arkadaşlar. Şimdilik güzel durdu. Ama burayı daha güzel bir hale getireceğim. Daha güzel bir şekilde olacak burası. Burada anlatacağım ne var? <laughs> Düşünüyorum. Sen hani arkadaşların yerine bana sorular soracaktın ya da kendi içinden gelen soruları bana soracaktın ya da beni eleştirecektin bu videoda.
Ardacığım, yatak odanla ilgili sorular sormayı pek uygun bulmuyorum.
Bu iki kişilik normal güzel bir yatak. Güzelliği şu. Buraları çekmeceli. Buralar hep çekmece. Klasik. Burada da sivitlerim var arkadaşlar. Şöyle olduğu gibi montlar ve gömlekler. Bu da ayakkabılar gibi buzdağının aslında görünen kısmı. Bir de görünmeyen kısımları var. Onlar da çekmecelerde falan filan. Belki ileride bir video yaparım. Bu koleksiyonlarımı, bu tutkularımı anlattığım bir video yaparım. Çünkü gerçekten şurada bile en az yüz tane şapka var yani. Belki daha fazla şapka olabilir. Ve hepsi de böyle farklı şapkalar yani. Özel seri, zor bulunan şapkalar. Belki bir videoda da sizlere böyle çok fazla tutkulu olduğum ürünleri anlatırım. Mesela farklı sivitlerimi gösteririm. Farklı şapkalarımı gösteririm. Figürlerimi vesaire, koleksiyonlarımı gösterdiğim bir video yapabilirim size. Ama neden bu videoya yüz bin like gelmiyor? yüz bin like gelirse bunu yaparım. Evet, hazırsanız odama geçebiliriz. Hem de hobi odama. Hoş geldiniz. Burası şu anda bitmiş gibi gözüküp bitmeyen bir oda. Gördüğünüz gibi yukarıyı bitirdim. Yukarıda heykellerim var. Değer, en değerliler yukarıda bu arada. Bir aşağısında dizemediğim şu anda duran Legends figürlerim. Bir yanda da burada ilk Sideshow heykelim. Sideshow'u bilenler bilir. Heykel bazında üretilmiş figürlerdir. Ve bunun ağırlığı kaç kilo biliyor musun? on sekiz kilo. Gerçekten çok ağır bir ürün. Bu şimdilik burada duruyor ama yanına bir şeyler koyacağım. Aşağı kısımları da değerlendireceğim. Burada Hot Toys kutularımı koydum. Bu arada Thanos'unki de var o arka tarafta. Burası bitmiş gibi gözüküp bitmeyen bir bölge aslında. Burada tablolarım var. Gerçekten sanat eseri.
Wow, look at that. That's modern art. That's going up.
Burada bir puzzle var. Bunu yaptım, oraya astım. Bu en sevdiğim filmlerden biri olan Avengers'ın tablosu. Infinity War'un tablosu. Bu gitarı buraya astım şimdilik. Şimdilik değil, bu kalıcı bu arada. Bunlar şimdilik burada duruyor yanında diğer gitarlarım. Burada olan çoğu şey şimdilik. Sadece şu gitar ve şunlar kalıcı. Ve şu üstteki figürlerim kalıcı. Buraya geçersek iki tane cam mekan bizi karşılıyor. Bu cam mekanlar da Ikea'nın cam mekanı. Sadece şu Ikea'nın cam mekanı değildi. Burada Thanos Bey bizi karşılıyor. Onun suratı. Aşağıda eldiveni var. Şu an ışık parlıyor olabilir. Ben bunu açayım, daha detaylı gör istersen. Öyle kolay kolay da açmam bu cam mekanı.
Hadi bakalım.
<laughs> Şöyle deneyeyim.
Dur şıklatma.
Şıklatırım gidersin ha.
Sen bilirsin.
Bu da böyle bir eldiven. Dekor olarak da kullanabilirsiniz bu arada. Böyle ışığı yanıyor. Burada Iron Man kaskı var arkadaşlar.
Kolay kolay da şapkasını çıkarmaz.
Bak buradan şu an ben seni görüyorum bu arada. İstiyorsan elle göster kaç olduğunu söyleyeceğim. Hareket çekme. <laughs> İstersen de bunu böyle çıkartıyorsun.
<laughs>
Evet, böyle devam edebiliriz istersen. Bir de burada Deadpool kafası var. Bu arkadaş aynı zamanda konuşuyor. Ne haber Deadpool?
<clears throat> Thanks for pushing my buttons. You really know how to turn me on.
Bunun, bunun farklı modları var. Telefonda uygulaması var. Konuşabiliyorsunuz bununla ve selfie yaptırabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim haber sundurabiliyorsunuz.
So tell me, nerd, what movies are we looking for Continuity errors in tonight.
Bazen çok konuşuyor. O yüzden bunu şu anda kapatıyorum. Videoya araya girmesin diye bırakıyorum. Ben bunu kafamdan çıkartacağım ya. Burada da Thor'un Mjolnir'i var. Çekici var arkadaşlar. Bunun da şöyle bir özelliği var. İsterseniz aslında en sevdiğim özelliğinden bahsetmek istiyorum size. Şöyle bir özelliği var. Thor. Evet, turumuza devam edelim o zaman. Puzzle'ı şimdilik ben buraya koydum. Aslında daha önce ev sahibi buraya çakmış, vida çakmış. Ben de laf olsun diye koydum. Yoksa bunun yerini daha belirleyemedim. Hatta ben şimdilik buraya koyayım ya. Orada gereksiz göz yormasın. Ya burayı dediğim gibi daha düzenleyemediğim için şimdilik bütün her şeyimi buraya koydum. Ve o cam ekrana yerleştiremediğim bazı figürlerim var. O Legends'ların bir kısmı da aslında burada ve şurada bavulların içinde, çantaların içinde çok fazla figürüm var ve yerleştiremedim. Bu benim çalışma masam. Daha hiç çalışmaya fırsatım olmadı gerçekten. Çok istiyorum burada oturup çalışmayı. Burada Funko Pop'larımı dizdim. Şimdilik burada. Buna da cam ekranın içinde güzel bir yer ayarlayacağım, koyacağım. Şimdilik hepsi burada. Burada da nacizane çizgi romanlarım var arkadaşlar. Bunca zamandır bu yaşıma kadar aldığım, biriktirdiğim çizgi romanlarım burada. Özel ciltli hatta bazıları. Ee, Marvel'ın D V D'leri de burada, aynı şekilde göstereyim. Blu-ray'leri burada. Daha buraları hiç dizemedim ya. Karman çorman. Yani şu çantaların içi dediğim gibi figür dolu yani. Ben sırf bu odayı düzenledikten sonra detaylı bir video çekmek istiyorum. Bu odaya özel bir video çekmek istiyorum. Evet, başka neden bahsedeceğim gerçekten bilemiyorum. Yani mesela şundan bahsedebilirim. Bu benim özel ciltlediğim, böyle tek tek kartları sayfalattırdığım dosya arkadaşlar. Çok özel kartlar var. Mesela Mısır Tanrı kartlarım var. Destem de mevcut ama oynayacak hiçbir arkadaşım yok şu anda Yu-Gi-Oh oynayan. Hepsi ya uzakta ya da kartlarını bırakmış bulamayan insanlar. Burada da Pokemon kartlarım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Başka yerlerde de kartlarım vardı. Şu anda her yer <laughs> dağınık olduğu için net gösteremiyorum size. Ya şurada gerçekten oturmak istiyorum ve çalışmak istiyorum ya. Hiç bak gerçekten şu an ilk defa oturuyorum ve şunu bile ayarlamamışım yani yüksekliğini bile ayarlamamışım. Ha, şurada çalışmak istiyorum ya. Tık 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 tık. Çok özeniyorum. O yüzden bir an evvel bu odayı bitirmek istiyorum. Bitirdiğim anda hem burada çalışacağım hem de bu odayı detaylı bir şekilde bir video haline getireceğim arkadaşlar. Sırf bu odayı tanıttığım bir video olacak. O videoda da hem daha değerli figürlerimi göstereceğim. Figür geçmişimi size bahsedeceğim. Çizgi roman geçmişimi size bahsedeceğim. Bu videoda gördüğünüz, yani bu odada gördüğünüz her şeyi daha detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. O da bir sonraki video olmasa bile yakın zamanda gelecek videolardan biri.
Bu eve ilk girdiğin günü hatırlıyorum.
Hı hı.
İlk <laughs> içeriden kapıdan girdiğimizi bir tane tabure bulup <laughs> tavana bir tane böyle işte ampul taktığımız zamanı filan hatırlıyorum. O zamandan bugüne çok fazla şey değişti.
Çok değişti gerçekten ya.
Ve hani çok farklı bir ev oldu.
Keşke before after yapsak. O zamanları çekseydik mesela. Aslında varsa koyuyorum şu anda. Varsa vardır. Yoksa bu kelimelerim bile boşadır yani. Öyle arkadaşlar adına soruların da yoksa arkadaşlar kendi sorularını yorumlarda belirtebilir. Kendi isteklerini de yorumlarda belirtebilir. Ben de sizin isteklerinize ve yazdığınız yorumlardaki düşüncelerinize göre hareket etmiş olurum arkadaşlar. Lütfen ne düşünüyorsanız, ne merak ediyorsanız yorumlara yazın. Ben de ona göre hareket edeyim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şu ana kadar izlediğiniz için, bu ana kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Özellikle Emre, gerçekten sana çok teşekkür ederim. Sabahtan beri <laughs> Sabahtan beri beni çekiyorsun, çok yoruldun ve hatta kalkan almaya gittim, geldin, bekledin. Onu hatırlamışken onu da söyleyeyim. Çekiliş benim son postumda arkadaşlar. Çekilişe katılmak isteyenler son postumda açıklamalarda ne yapması gerektiğini görecekler. O zaman videoyu kapatabiliriz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Ne oluyor? Allah.